Denizli Belediyesi Kent Konseyi Kadın Meclisi'nin gündeminde az önce de söylemiştik, doğru nefes tekniği vardı. Doğru nefesle ruhun eğitilmesi konulu bir toplantı düzenlendi.
Kadın Meclisi Kent Konseyi binasında kadınlara yönelik eğitim seminerleri devam ediyor. Seminerin son bölümündeki konu doğru nefes alarak yaşamı güzelleştirmeydi.
Çabuk, tabii küçük bir nedir onu anlatarak başlayayım.
Toplantıya Kadın Meclisi Başkanı Fatma Kılıç, yönetim kurulu üyeleriyle çok sayıda kadın yoğun ilgi gösterdi.
Daha sonra nefesle devam edelim farkındaysanız. Kuantum düşünce tekniği
Düş Defteri Akademisi Kuantum Düşünce Tekniği Uzmanlık Eğitmeni Evrim Saraç ve Jülide Saraç, kuantum ve nefes ruhunu eğitmek konusunda bilgi verdi.
Bilim Akademisi eğitimi burada. Merkezimiz var. Aynı zamanda CERN var. Konu tema bu aslında.
Eğitmen Saraç, soluk almayla nefes almak arasında farklar olduğunu söyledi.
Baştan sona. Aile dizimiyle de geçmişten getirdiğimiz kuantum düşünce tekniği genel çalışmanın içinde de aile dizimi yapılır zaten. Çalışmanın içinde. Kuantum düşünce tekniği nedir? Rus Bilim Akademisi dünyada bulduğu bir tekniktir. Kuantum alanda düşüncelerimiz çok yüksek frekanslı bir enerjidir. Düşüncelerimiz neyse gerçek realitemiz odur. Mantığı bu aslında. Bunu şundan duymuş olabilirsiniz. CERN laboratuvarının yaptığı bir deney var. Big Bang deneyi, büyük patlama deneyi. Dünyada çok sansasyon yarattı bu deney. Şu an 4. aya devam ediyor. Geçen yıl da konuşmuştuk bununla ilgili. Çalışmanın sonucu şu. En son geçen yıl açıklanan sonucu şu. Atom altı alanda her şey enerjidir. Biz gördüğümüz ya da görmediğimiz her şey gerçekte enerjiden oluşuyor. Sanki bir enerji denizinde yüzüyoruz biz. Kollarımızın çarptığı her şey aslında enerjiyle temas halinde ama biz bunun farkında değiliz. Çünkü çok süptil bir enerji olduğu için göz frekansımız bunu algılayamaz arkadaşlar. Ancak elektron mikroskobuyla algılanabilir bu durum, anlattığım durum. Bu tespit edilmiş, ispatlanmış ve kayda geçirilmiş şu an dünyada. Dördüncü ayağa devam ediyor. Tanrı parçacığı denilen konu üstünde devam ediyor. Nasıl oluştu acaba sistem, kainat, evren? Evren oluşumuyla ilgili.
Bu dünyanın oluşumuyla ilgili yapılan deneyden bahsediyorsun, değil mi?
Dünya, evet, Big Bang deneyinden bahsediyorum, evet. Oradaki deney sonucu aslında kuantum alanda çalıştığımız tekniklerle uyuşuyor arkadaşlar. Hani buradan dolayı kulak aşinalığınız vardır demek istedim. Bunu anlatmam nedeni bu. Atom altı alanda her şey enerjidir. Dolayısıyla düşüncelerimiz çok yüksek frekanslı bir enerjidir. İçimizdeki düşünce realitemiz neyse dışarıda yaşadığımız gerçekler odur aslında.